Merhaba tarlasera izleyenleri. Tarıma dair en özel hikayeleri aradık ve bulundukları yerden çekip çıkardık. Siz de fototarım aracılığıyla yeniden bilgilenmeye hazırsanız, entelektüel birikiminizi ışık hızında arttıracak güzel bir konuyla daha karşınızdayız. O zaman hemen başlayalım. Hepimizin severek tükettiği patatesin modern endüstriyel tarımın öncüsü olduğunu biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Patates. And Dağları'nın eteklerindeki Peru ve Bolivya vadilerinden çıkıp Avrupa'nın, belki de dünyanın tarihini değiştiren patatesin geçmişi milattan önce sekiz bin yılına kadar uzanıyor. Bugün patates, buğday, mısır, çeltik ve şeker kamışından sonra dünya çapında beş altı en önemli üründen biri olarak sofralarımıza geliyor. Ancak on sekizinci yüzyılda bu yumruğunun bazı insanları korkutan, bazılarının ise fazlasıyla ilginç bulduğu bir yenilik olduğu da gözlerden kaçmıyor. Hatta anlatılanlara göre Marie Antoinette patates çiçeklerini o kadar çok seviyor ki onlarla saçlarını süslemeye başlıyor. E tabi onu gören kocası on altıncı Louis ise benim neyim eksik diyerek gömlek iliklerine birer tane çiçek konduruyor. Böylelikle patates çiçekleri Fransız aristokrasisinin kıyafetlerinde yer alarak bir süre modaya ilham veriyor. Aynı zamanda bu yeni tarz Fransız üreticileri patates ekmeye ve Fransız mutfaklarında bu yeni ürünün kullanılmasını teşvik ediyor. Fakat girişim o dönemde pek başarılı olamıyor. Kim bilir, belki de girişim başarılı olsaydı Marie Antoinette ekmek yoksa patates yesinler diyebilirdi. Patatesin kendini kanıtlaması uzun sürse de birçok araştırmacıya göre bu ürün Avrupa kıtasındaki kıtlığı sona erdiriyor. A B D'li tarihçi William McNeill bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yazdığı Patates Dünya Tarihini Nasıl Değiştirdi isimli makalesinde patatesin bin yedi yüz yetmişli yıllarda kıtlık ve açlık çeken Kuzey Avrupa'yı yok olmaktan kurtardığını, zenginleştirdiğini ve bugünkü devletlerin kurulmasına ön ayak olduğunu söylüyor. Başka bir deyişle patates, Batı'nın yükselişini körüklüyor. Özetlersek, patates sadece bir tarım ürünü olmakla kalmıyor. Toplumlar için sosyolojik, ekonomik ve politik bir ürün niteliği taşıyor. Peki, kıtlık savaşçısı patates dünya tarihini nasıl değiştirdi? İspanyol kaşifler patatesi yeni dünyadan Avrupa'ya getirirken aynı zamanda azot ve fosfatça çok zengin bir gübre olarak kullanılan Peru guanosunu da yanına alıyor. Guano ile birlikte modern tarımın şablonu belirleniyor. Fakat bununla da kalınmıyor. Patatesler patates böceğinin saldırısına yenik düştüğünde panikleyen üreticiler bir tür arsenik içeren boyanın işe yaraması sonucunda yüzlerini ilk defa yapay böcek ilacına dönüyor. Böylece patates daha güçlü arsenik karışımlar üretme rekabeti modern pestisit endüstrisini başlatıyor. Daha da fazlası bir nevi tarımsal üretkenlik patlaması yaşatan yeşil devrimin yolunu açıyor. Patatesin verdiği yetkiye dayanarak gün geçtikçe daha da yoğun hale gelen modern endüstriyel tarımda gelişmeye devam ediyor.
Geldik bir foto tarımın daha sonuna. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve benim de tarımla ilgili ilginç bir hikayem var diyorsanız yorum yapmayı, gelecekte yapacağımız işleri merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tarlasera'da kalın.